Futbol tarihinin efsane isimlerinden biri Sovyetler Birliği'nin kalecisi Lev Ivanovich Yashin'dir. 22 Ekim 1929'da Moskova'da endüstri işçisi bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Çocukluğu İkinci Dünya Savaşı'nın gölgesinde geçti. Genç yaşta metal atölyelerinde çalışarak ailesine destek oldu. Topla ilk tanışması savaşın ve yoksulluğun gölgesinde sokaklarda ve fabrikaların avlularında gerçekleşti. 1949'da Yashin Dinamo Moskova'ya katıldı. 1950'lerden 1970'e kadar kulüpte kaldı ve 5 kez Sovyetler Birliği Futbol Şampiyonu ile 3 kez Sovyetler Birliği Kupası'nı kazandı. Dinamo Moskova'daki ilk yılları kolay geçmedi. Kulüp yönetimi ile anlaşmazlıklar yaşadı fakat asla takımdan ayrılmadı. İlginç bir şekilde Yashin sadece futbol oynamadı. Aynı zamanda buz hokeyinde kaleci olarak da görev yaptı ve 1953 Sovyet Buz Hokeyi Şampiyonası'nı kazandı. Bu disiplinli çok yönlü sporculuk onun reflekslerini ve saha hakimiyetini geliştirdi. 1954'te Yashin ilk kez Sovyetler Birliği Milli Futbol takımına çağrıldı. Milli formayla toplam 78 kez sahaya çıktı. 1956 Melbourne Olimpiyatlarında altın madalya kazandı ve 1960 Avrupa Uluslar Kupası'nı Sovyetlere getirdi. Yashin ayrıca 1958, 1962 ve 1966 Dünya Kupalarında da görev aldı. 13 maçın 4'ünde kalesini gole kapatarak rakiplerine adeta geçit vermedi. Bu başarıları onun sadece bir kaleci değil, sahadaki lider ve stratejist olduğunu da gösteriyordu. Yashin'in ünü sadece kurtarışlarından değil, oyun anlayışından da kaynaklandı. O dönemde kaleciler genellikle çizgide kalırken Yashin ceza alanına atılan topları uzaklaştırmak ve oyunu yönlendirmek için aktif şekilde sahayı terk ediyordu. Uzun kolları ve refleksleri onu rakip forvetler için neredeyse geçilmez yaptı. Siyah forması ve dramatik kurtarışlarıyla dünya basınında KaraÖrümcek olarak anıldı. Taraftarları ise ona daha çok Kara Panter derdi. Maçlara genellikle bordo bir kasketle çıkardı ve her kurtarışıyla izleyenleri büyülerdi.
1963 yılında Lev Yashin Ballon d'Or ödülünü kazanarak tarihe geçti. Çünkü bu ödülü kazanan tek kaleci oldu. Kariyeri boyunca toplam 150'den fazla penaltı kurtarışı ile dünya tarihine geçti. Sırrı sorulduğunda ise numarasının sakinleşmek için bir sigara içmek, sonra da kaslarını ayarlamak için kuvvetli bir içki içmek olduğunu söylerdi. Yashin futbol sahasındaki başarılarıyla Sovyetler için bir ulusal sembol haline geldi. 1967 yılında Lenin Nişanı ile ödüllendirildi. Bu Sovyetler Birliği'nin en büyük ikinci nişanıydı. 2000 yılında FIFA Yashin'i 20. yüzyılın en iyi kalecisi seçti. Moskova'daki Dinamo Stadında onun adına bir heykel dikildi. Luzhniki Stadyumunda düzenlenen bir anma maçında 100.000 kişi tribünlerde yer aldı. Pele, Eusebio ve Franz Beckenbauer gibi dünya yıldızları da bu törene katıldı. 1986'da sorunları nedeniyle bir bacağı ampute edildi. Uzun yılların yoğun spor hayatı onu ağır şekilde etkiledi. 20 Mart 1990'da mide kanseri nedeniyle hayatını kaybetti. Lev Yashin sadece Sovyet futbolunun değil, dünya futbolunun da öncü kalecisi oldu. Cesareti, saha hakimiyeti ve oyun kurma anlayışı modern kaleciliğin standartlarını belirledi. Bugün kaleciler onun sahada gösterdiği liderliği ve oyun okuma yeteneğini örnek alıyor. Lev Yashin sadece kurtarışlarıyla değil, karakteri, disiplini ve futbolu dönüştüren vizyonuyla da ölümsüzleşti. Kara Örümcek olarak anılan efsane, sahadaki varlığıyla ve mirasıyla futbol tarihine kazındı.